Ne koç yaymaca var, ne inek gütme. Ne yığın yığma var, ne tırmık çekme, ne tokat var, ne tekme. Ama mutlu değil bizim çocuklar. Odasında sepet sepet oyuncak, parka gitse türlü türlü salıncak, karnı hep tok, üstü kalıncak. Ama mutlu değil bizim çocuklar. Çarşıya gidince isteği bitmez, servis olmayınca okula gitmez, anneye babaya hiç yardım etmez. Ama mutlu değil bizim çocuklar. Daha büyümeden ister telefon. Markasını sorma, elbette iPhone. Yalan söylemiyorum, sen de görüyorsun. Ama mutlu değil bizim çocuklar. Ona hizmetçidir evdeki herkes. Sakın incinmesin prenses, prens. Annesi ondan çok çalışır ders. Ama mutlu değil bizim çocuklar. Bak, gerçek dünya böyle mi hayat? Çocuklarda değil bizde kabahat. Çocuk yetiştirmek büyük bir sanat. Ondan mutlu değil bizim çocuk.